Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Duman Oficial kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Duman'ı tanıyacağız. Duman'ı alalım lütfen. Evet, Duman. Şimdi Duman hop.
Duman çok iyi.
Ve Duman'ı böyle kaldırabiliyoruz gördüğünüz gibi. Duman. Evet, gel şimdi.
Duman.
Şimdi Duman. Duman. Burayı Duman'ı getirebilir misin?
Tamam.
Bugün sizlerle Duman'ı tanıyacağız. Evet, Duman güzel. Neredeyse 5 aylık. Kilosu nereden bakarsan 40 gramdır. Ve çok tatlı bir kedi. Ve bu kişiyi de Genetics YouTube kanalından tanıyabilirsiniz. Şuralara falan bırakmışım artık. Nereye bırakıyorsam. Evet. Duman hırlıyor şu an ama evet, Duman'ı şöyle bırakalım. Şimdi Duman'la oyuncağımızı oynatabiliriz. Duman sıkılmış herhalde. Şu an köpeğe doğru odaklandı. Yani köpek havlıyor. Korktu, gel. Gel. Duman'ı sevdiğinizde Duman hiçbir şey yapmıyor. Çok tatlı bir kedi. Bizi gelip görenler bakın oynamaya başladı.
Aslında böyle şey böyle tutuyor. Biz onu havaya kaldırıyoruz. Böyle zıplıyor da Ha, zıpladı.
Hop. Kendisi Schmeichel'ın oğludur. Dünyanın en iyi kedi kalecisi. Gördüğünüz tüm kedileri unutun. Dünyanın en iyi kalecisi. Evet. Evet, videomuz bu kadardı. İlk videomuzdu. Çok kısaydı. Genetics kardeşimize de çok teşekkür ederiz. Görüşürüz ve bay bay.